Herkese selamlar. Bu videoda bir şeyleri söküp takmayacağım. Cihaz incelemesi olacaktır. İlk öncelikle kanala abone olmayan izleyici kitlesi daha fazla. Kısa zamanınızı ayırıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Gelelim cihazımıza. Cihazımız V yüz O B D iki arıza teşhis cihazıdır. Profesyonel bir cihaz olmayıp anlık arızaları teşhis edip silmeye birebirdir. Kutu içeriğinden cihaz ve kullanım kılavuzu çıkmakta. Türkçe dil seçeneğimiz maalesef yoktur. Uyumlu araç modelleri internette yazdığı kadarıyla bin dokuz yüz doksan altı sonrası Amerikan araçları, iki bin üç sonrası Avrupa araçları, iki bin altı sonrası Fransa araçları, iki bin yedi sonrası Asya araçları, iki bin dokuz sonrası Çin araçları için O B D iki girişte olanlar uyumludur. Bu cihaz ile A B S veya airbag arızalarını silemezsiniz. Bu arada abone olanlardan soran illa olacaktır diye düşünerek kendi aracım olan iki bin altı model Clio üçte uyum sağlamadı. Kullanıma geçecek olursak cihazı O B D iki soketine takınca direkt güç gelmektedir. Kontağımızı marş kademesine aldıktan sonra bağlantıya geçeceğiz. O B D yazan sekmeye gelip ok tuşuna basarak bağlantıyı kuruyoruz. Bağlantı kurulduktan sonra anlık bir ekran çıkıyor. Burada aktif olan arıza kodlarının sayıları yazıyor. Bu aracımızda hata kodu yoktu. Fakat burada sadece işleyişi anlatacağım. Read Code araçta aktif arıza kayıtlarını okumakta. Arıza kaydı varsa arıza kodunu bizlere gösteriyor. Örneğin P sıfır sıfır yirmi yedi, P sıfır yüz üç gibi bir kod yazıyor ekranda. Bu kodu internetten araştırdığınızda ne olduğunu uzun uzun yazı halinde bulabiliyorsunuz. İkinci seçenek olan Erase Code, beyinde kayıtlı kalan ve ilk seçenekte okuduğumuz arızayı silmeye yarıyor. Arızayı sildikten sonra kontak aç kapa yaparak arızanın silindiğini göreceksiniz. Diğer seçenekler bizleri fazla ilgilendirmiyor. Bu cihaz genelde arıza okumak ve silmek için alınıyor. Ana menüde girdiğim ikinci sekmede araç hızı, motor sıcaklığı, devir göstergesi, akü voltajı gibi değerler anlık okuyabiliyor. Örnek olarak aracı çalıştırıp gösteriyorum.
Ayarlar kısmında dil seçeneği, birim seçenekleri ve parlaklık ayarı mevcuttur. İkinci seçenek olan birim seçeneğini metrik olarak seçmeniz gerekiyor. Aksi takdirde santigrat yerine Fahrenheit tarzında ölçüm görebilirsiniz. Diğer seçenekleri de videoda karıştırıyorum. Aracın anlık değerini göreceğiniz bir seçenek daha çıkıyor. Fakat bazıları hariç düzgün ölçmüyor. Toparlayacak olursam, direkt tak çalıştır olması, herhangi bir programa bağlanmadan işlem yapması, arıza kayıtlarını okuyup silmesi, motor sıcaklığını göstermesi gibi özellikleri göz önünde bulundurarak bu rakamlara alınabilir bir cihazdır. Daha önce kullandığım E L M üç yüz yirmi yedi Bluetooth özellikli cihazın yaptığı işlemleri bu cihazda yapmaktadır. O cihazdan sıkılma sebebim ayrı bir program istemesidir maalesef. Çevremdeki birçok araçta deneyip notunu alacağım. Uyumluluk konusunda sorular gelirse araç markasına göre uyum sağlayanları sizlere yazacağım. Not olarak bu cihazla gizli özellik olayı da yapılamıyor. Dilim döndüğünce cihazı anlatmaya çalıştım. İlla ki eksiklerim vardır. Yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.